Çağır çağır Gürbüz abi çağır.
Dur dur abi dur, sen burada dur, ben çağıracağım, Gürbüz abi çağıracağım.
He? Bak şey yapmayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İşte karşınızda çıtı pıtı ve güzel bir genç kızımız. Adı ise Afet. Büyük bir telaşla ojelerini çıkarmaya çalışıyor. Çünkü onu bir gölge gibi takip eden iki tane abisi var. Rafet ile Saffet. Genç kız Afet, abileri Rafet ve Saffet'in haberi olmadan adım bile atamaz, kimseyle konuşamaz ve hatta ojeli bile gezemez.
Ya abilerimle buluşacağım da birazdan. Ee, şu ojelerimi çıkartabilir misiniz? Şimdi onların karşısına böyle ojeli çıkmak istemem. Çok kızarlar çünkü böyle şeylere.
İşte yine böyle ani bir baskın sabahında Rafet ile Saffet kız kardeşlerini şakazedemizin yanında yakaladılar ve ortalığı birbirine kattılar.
Çağır çağır Gürbüz abi çağır.
Dur dur abi dur, sen burada dur, ben çağıracağım, Gürbüz abi çağıracağım.
Şey bakar mısın bir dakika? Bir bakar mısın? Ya bir şey rica edeceğim senden müsaitsen. Ya ben şeyden gelmişim, Eskişehir'den geldim. Elimi sıkıştırdım.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol. Şunu şöyle çıkartır mısın?
Tabii, tabii, tabii ne demek.
Çıkartamıyorum ya.
Bunu mu?
Hah evet.
Şöyle.
Ay.
Yeni mi geliyorsunuz?
Ha Eskişehir'den geldim şimdi.
Tabii.
İşte burada e, abilerim onlar da karşılayacaklar beni. Ondan sonra üniversitede okuyorum. Tatil için geldim.
Hoş geldiniz.
Siz de, burada mı? Siz de mi yeni geldiniz yoldan?
Ben e, yoldan gelmiyorum. Ben buradayım.
Ha. Ha burada çalışıyorsunuz.
Evet. Çıkmıyor mu?
Dur şuradan biraz daha mı döksek acaba?
Abicim sen ne anlarsın oje silmeden falan ya?
Heh, tamam. Islak mendil kaldı elimde, şey de kalmadı ki. Gerçekten zor, elim çok kötü yani şey yapamıyorum.
Ee, yeni mi geldiniz yoldan?
Ha işte bir saat, yarım saat falan oldu yani.
Hoş geldiniz.
Fazla olmadı.
Ne yapıyorsun lan?
Nasıl ne yapıyor?
Kız kardeşime ne yapıyorsun sen?
Ne bu Afet?
Yoldan gelmiş.
Af müdür. Kim bu, kim bu?
Ne yoldan gelmiş?
Ulan ben.
Tüh! Şimdi yedim mi ojeyi?
Kim bu?
Kim? Dedi yoldan gelmişim.
Ya yardımcı oluyor bana ya.
He?
Bak şey yapmayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika lan abi.
Yardımcı ol.
He?
Bak şey yapmayacağım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika lan abi.
Yardımcı ol.
Gürbüz abi gel.
Aynen. Ulan
Abi gel, abi gel.
Kız kardeşimin ojesini siliyor.
<laughs>
Yok abi hiç, hiç böyle beklemiyordum ya.
İkisine birden saldırdı ha, tebrik ederim.
Of ya. Abi var ya bir şeysin sen ya.
El sağ.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Bir de şuraya kız abi ya çok süpersin vallahi.
Ya pardon bakar mısınız ya? Şunu çıkartabilir misiniz rica etsem?
Niye çıkartacağım?
Şunu. Benim elim yağa şey oldu, çok kötü acıdı şimdi. Cam üzerine düştü. Ha, onun içinde var biraz.
Abicim hiç bulaşma, uzaklaş oradan, kaybol kaybol.
Şimdi Eskişehir'de okuyorum ben, üniversite için buraya geldim.
Eskişehir'e mi gideceksin?
Eskişehir, yok, Eskişehir'de okuyorum, buraya geldim İstanbul'a. Yengemlerin yanına.
Hmm.
Bunları bekliyorum şimdi, abimler falan gelecekler ama he, ondan siliyorum.
O yüzden mi siliyorum?
Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Siz de mi yoldan geldiniz?
Yok ben çalışıyorum. Burada otogarda çalışıyorum.
Ha, otogarda çalışıyorsunuz.
Niye çıkmıyor?
Çıkması lazım onun aslında. Ay vallahi nasıl iyi oldu biliyor musunuz böyle olması?
Aa.
Ne oluyor?
Ay.
Aa.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ay.
Yok bir şey yapmadık ya. Ya rica etti, rica etti. Ben de yaptım.
Ha ne saçmalama abi ya, değil misin sen ya?
Sen nişanlı bir kızsın başkaları.
Yok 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 yanlış anlama, ben burada çalışıyorum.
Ya baksana o, o...
Ben geçiyordum, rica etti bunu çıkartır mısın diye, ben de çıkarttım.
Tamam, sen benim kız
Yanlış.
Bak.
kardeşimin nasıl ojesini siliyorsun ya?
Ya rica ediyorum, rica etti benden, ben de öyle yapıyorum, yanlış anlama.
Zaten var ya teyzemgil dedi ya. Teyzemgil dedi ya bu bir şeyler karıştırıyor nişan.
Yanlış anlama.
Kız kız.
Yok yok yok.
Elim beni yaralı demem vallahi çakarım ha.
Lin, tam bir aile dramının ortasında kaldım, iyi mi?
Bakar mısın bir saniye toprağım? Yanlış anlama, yanlış anlama, yok. Yanlış anlama, yanlış anlama, yok.
Ya çok günahımı alıyorsunuz
Doğmuş,
Yanlış anlama değil.
ya.
yanlış anlama. Ben buradan geliyorum.
Ben bilmem.
Sor.
Kardeşim bunun doğusu batısı yok. Sen yolda gördüğün kızın nasıl ojesini siliyorsun ya?
Ya, he?
Ya ben rica ettim ya.
Ya pardon bir saniye, ben geçiyorum.
Arkadaşım o benim. Biz yolda beraber <laughs> geldik onunla birlikte.
Nasıl arkadaşın ya?
Ya ben geçiyordum böyle, ya ben geçiyordum böyle.
De.
Yanlış anlamayın şimdi. Ben geçiyordum, rica ettim. Bakar mısın dedi.
Sen ne bakıverdin, hemen ilgileniverdin değil mi elin kızıyla?
Yok yok. Ya yan...
Bir dakika bir dakika abi,
Nişanlı bir kız ya.
Tamam başımı, ben de evliyim.
abi bir saniye abi bir saniye. O zaman ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Ben de evliyim toprağım.
Benim
Ya
Yanlış anlama.
Ne yapacağız?
ne fark eder ya?
ne diyorum sana?
Ne yapıp edip kaçmalısın abi.
Ne yapalım?
Ben evliyim. Yanlış anlama.
Nikah mı yapalım şimdi? Zorla yani he?
Buyur canım.
Sağ ol ya, kusura bakma.
Yok.
Çağır la çağır çağır, Gürbüz abi çağır.
Ya gel beraber gidelim. Gel, tamam, gel beraber gidelim.
Dur dur abi dur sen burada dur ben çağıracağım Gürbüz abi çağıracağım.
Ya bir saniye ya. Ya bir dakika.
Çağır Gürbüz abi çağır.
Ya gel beraber gidelim. Gel, tamam, gel beraber gidelim.
Dur dur abi dur sen burada dur ben çağıracağım Gürbüz abi çağıracağım.
Ya bir saniye ya. Ya bir dakika.
Elim yandı.